Ya doğrusu kağıtlar gün be gün değişiyor. Yani fiyatlar, çünkü döviz üzerinde fiyatlar değerlendiriliyor. Zaman zaman çalıştığımız matbaa sahibi bizi arıyor. Diyor işte 2 gün sonra kağıtlar şu kadar oluyor. Varsa böyle bir kitaplarınız falan kağıt parası gönderin gibi. Yani biz bir kitabı basarken bir hafta sonra kağıt fiyatı değişiyor. Dolayısıyla kitap fiyatları da değişiyor. Zaten toplumun alım gücü çok kısıtlıdır. Ekonomik bunalım var. Kitap okuma çok çok düştü. Onun için kağıtların yükselmesi, fiyat yükselmesiyle beraber ya bize çok büyük olumsuz etki yarattı. Sadece bize değil, inanıyorum tüm yayın evlerinde öyle olumsuz etki yaratmış ki yayın evleri depo haline geldi. Siz de gördüğünüz gibi bizim yayın evinde şu anda bu kadar kitaplarımız dahi depoda bekletiliyor. Satışlar çok çok düştü. İnsanlar artık kitap okumaktan ziyade zaruri ihtiyaçları giderme peşindeler. Bir kitabı 2 ay önce biz diyelim 1000 tanesi 30 bin liraya basarken, masrafı 30 bin lirayken bugün 50-60 bin lira yükseldi. Dolayısıyla fiyatların yükselmesiyle kitaba yansıyor. Kitaba yansıyınca da dediğim gibi yani mevcut olan ekonomik bunalım satışı çok çok büyük engelledi. Mart bizim tarihimizde önemli bir ay. Baharın gelişi, Nevroz tarihimizde büyük öneme sahip, direnişin, barışın, özgürlüğün bir havası var Mart'ta. Nevroz'la beraber, Nevroz Kürtlerin milli bayramı, diğer halklar olduğu gibi Kürtlerin de bir milli bayramıdır. Dolayısıyla hem kitapların okunması için, özellikle Kürtçe kitapların okunması için bu Mart ayında böyle bir kampanya açtık. Yani bir bakıyorsun işte 45 tane kitabı 600 bin liraya satıyoruz. Bu aslında iki kitabın parası değildir. Amaç biraz da burada elimizde mevcut olan kitapların sürümü. En önemlisi de biraz toplumu kitap okumaya teşvik etme. Kürtçe özellikle okumaya teşvik etme. Amacımız biraz da bu. Yani böyle devam ederse yayın evleri, özellikle birçok yayın evi kapanma Derecesine kadar geldi. Biz de buna karşı direniyoruz. Kapanmamak için direniyoruz. Ama dediğim gibi böyle devam ederse çok zor şartlarda ayakta kalabilir yayın evleri. Ama ileri durumlarda ne olacağı belli değil. Çünkü özellikle belediyelerde kayyumların gelmesiyle fuarlar da artık yok denecek kadar o iptal edildi. İşte 2 yıldır, 3 yıldır sadece bir Diyarbakır'da bir kitap fuarı bu sene, geçen sene yapıldı. Onun dışında fuarlar da yapılmıyor. Kitaplar doğal olarak bu internet üzerinde satışları var. Bu da yetmiyor. Yani masraflar, kira başını almış gidiyor. Matbaa, kağıt parası. Dolayısıyla zor ayakta kalma riski yaşayabiliriz. Bizim bu kampanyaya hem maddi anlamda katkı bekliyoruz. Katkı bekliyoruz. Özellikle bazı kitaplarımız var, çok önemli. Enfal ki 185, 180 bin Kürdün Saddam tarafından katledildiği Enfal kitabımız bu yönlü hukukçulara, avukatların, her bir avukatın bu kitabı okumasına gerekiyor. Ama maalesef bu yönlü istediğimiz bir şeyi alamadık. Nevroz vasıtasıyla yani kitaplar biraz bu konuda maddi anlamda destek bekliyoruz. Sitav Yayın Evi olarak da Nevroz Bayramı başta Kürt halkına ve diğer halklara kutlu olsun diyorum.